Bunu burada satmıyorlar. Londra'dan ve Almanya'dan.
Ressam Çetin Erkoray'ın Zamanın Gölgeleri adlı sergisi Bodrum'da açıldı. İzmir'de yaşamını sürdüren ressam tuval üzerine yağlı boya tekniğiyle yaptığı 19 eserden oluşan Zamanın Gölgeleri adlı sergisi Oasis Sanat Galerisi'nde açıldı. Bugüne kadar ikisi yurt dışında olmak üzere 39 kişisel sergi açtı ve pek çok karma sergide yer alan Erkoray'ın 40. kişisel sergisinde de çalışmaları Bodrumlu sanatseverlerin beğenisini kazandı. Eserleri Türkiye'de de yurt dışında da Amerika, Belçika, İtalya, Litvanya, Birleşik Arap Emirlikleri, Avustralya'da seçkin koleksiyonlar yer alan sanatçı, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Zamanın Gölgeleri ve 19 eserle Bodrum'a geldim. Burada sergide benim çeşitli dönemlere ait karma resimlerim var. Çünkü bu pandemi nedeniyle son 3,5 ayda çalışamadığım için sergiyi tamamlayamadım. Onun için geçmiş döneme ait bir takım seçkiler de buraya getirdim. Ve bu benim 40. sergim. 40. kişisel sergim olacak. Her eserde çeşitli esinlenmelerin etkileri vardır. Mesela zamanın gölgelerinde geçmiş zaman izleri, çizgilerin tınısında bir konserin getirdiği izlenimler ve son devre yaptığım izlerde de bir takım antik şehirlerin planlarının izleri var. Bunlar hepsi ama aynı bana ait etkileri, pardon, bana ait izleri taşıyorlar. Benim eserim oldu, hepsinde belli oluyor.
25 Eylül tarihine kadar açık kalacak sergi, pazartesi hariç her gün 11 ila 19 saatler arasında gezilebilir.
Bunu burada satmıyorlar. Londra'dan ve Almanya'dan.